Herkese selam. Hemen kağıdınızı kaleminizi alıyorsunuz. Bir kahve yapıp videonun karşısına geçiyorsunuz. Çünkü bugün konumuz saç. Artık birazcık tanıdınız beni. Biliyorsunuz ki saç bakımına, saç maskelerine, saç uzatma yöntemlerine, yani saçla ilgili her şeye oldukça merakım var. Ve sizle paylaşacağım bir sürü saç maskem var. Fakat bunları paylaşmadan önce bu video serisini çekmek istedim. Neden? Çünkü hepimizin saçı farklı. Saç tipleri farklı olduğu için de saçımıza yaptığımız her bakımın sonucu kendi saç tipimize göre değişik oluyor. Birimize iyi gelen maske ötekimize iyi gelmeyebiliyor. Saç tipimizi tanımak ve saçımızın kimyasını anlamak, saçımıza doğru bakım yapabilmemiz açısından gerçekten çok önemli. Ve saçımıza doğru bakım yaptığımız zaman uzun vadede gerçekten çok sağlıklı saçlarımız elbette ki olacaktır. Ve bir şekilde doğru bakımı oluşturmak saçımızla ilgili hayal kırıklıklarımızı minimuma indirecek. Çünkü saçımızın yapısını tanıdığımız zaman saçımızdan beklediğimiz şeyler, beklediğimiz performans daha gerçekçi olacak. O yüzden ben de size saçınızı size en basit ve en kolay şekilde anlatabilmek için böyle bir video serisi çekmek istedim. Aslında bu gerçekten uzun ve karmaşık bir konu. O yüzden sıkılmamanız için de üç ayrı videoya bölüyorum bu seriyi. Ve size söz veriyorum, bu seriden sonra gerçekten saçınızı çok daha iyi tanıyor ve anlıyor olacaksınız. Peki bu üç video neyle ilgili? Ee, birinci video saç tipiniz, ikinci video saçınızın nem tutma kapasitesi, üçüncü videoda saçınızın pH değerini dengelemekle ilgili. Üç videoda birbiriyle bağlantılı, dolayısıyla bir tanesini izlerseniz diğer ikisini de mutlaka izleyin. Zaten linkleri aşağı bırakacağım. Ee, konular çok uzun ve karmaşık, o yüzden lafı dolandırmıyorum çok fazla ve hemen videoya geçiyorum. Evet, saç bilimi serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu saç tipi. Saç tipi deyince aklınıza ne geliyor? Ben birkaç arkadaşıma sordum. Bana işte kuru, kepekli, yağlı, kabarık gibi cevaplar verdiler. Evet, bunların hepsi saç tipi fakat bu kadar basit değil. Saç tipini belirleyen birkaç farklı etken var. Bunlar neler? bir. Saç telinin yapısı. iki. Saçın yoğunluğu. üç. Saçın dalga tipi. dört. Saçın nem kapasitesi ve de saçın proteini olan hassaslığı var. Ben bu videoda saç teli yapısını, saç yoğunluğunu, saçınızın dalga tipini ve saçın proteini olan hassaslığını anlatacağım. Saçın nem kapasitesi için sizi hemen ikinci videoya alıyorum. Çünkü o biraz daha uzun ve karmaşık bir konu. Peki bu saydığım etkenleri bilmek neden önemli? Çünkü hepsi saçınıza kullanmanız gereken ürünleri ve saçınıza nasıl bir bakım uygulamanız gerektiğini değiştiriyor. Saçınızın neden sönük, kuru, yağlı ya da kabarık olduğunu merak ediyorsanız yanlış bakım ürünleri kullanıyor olabilirsiniz. Evet, ilk madde. Saç telinin yapısı. Saç telinin üç tane farklı yapısı var. Kalın, orta ve ince. Yani bu tek bir tane saç telinizin genişliği oluyor. Peki nasıl anlayacağız hangisi olduğunu? Şöyle, tek bir tane şöyle ortalardan saç telinizi alın bir tanesini ve parmaklarınızın arasında şu şekilde yuvarlayın.
Şimdi eğer çok az hissediyorsanız ya da neredeyse hissetmiyorsanız saç teliniz ince demektir. Yani hissedilmeyecek gibi değil, nasıl hissetmeyeyim diyorsanız kalın. İkisinin arası bir yerdeyse zaten orta. Benim saçım orta kalın arası. Ya da bir tane dökülen saçınız da olabilir. Saçınızı alıp önünüzde tuttuğunuz zaman e, belli belirsizse, göremiyorsanız ince, yani görmemeniz mümkün değilse kalın ve yine arada bir yerdeyse orta. E, hepimizin kafasında birden fazla e, saç teli tipi olabilir. Yani önlerimiz biraz daha yıpranmış olduğu için önler biraz daha ince, e, o, e, orta arkalar biraz daha kalın telli olabilir. Şimdi önce ince saç telini anlatıyorum. İnce saç tellerinde medula dediğimiz orta katman yok. Saçın ince olması bu sebepten dolayı. Genelde daha yumuşak ve daha esnek olur. Saçınızı tararken, yıkarken, kuruturken son derece nazik olmanız lazım. Çünkü son derece kırılgan ve hassastır. İnce telli saçlar kimyasal işlemlerden olabildiğince uzak durmalı. Bu tip saçlar ağır yağ bakımlarından uzak durup protein bakımlarına yönelebilir. Kastor yağı ya da Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Şimdi kalın saç telini anlatıyorum. Parmağınızın arasında saçınızı oynattığında hissedebiliyorsanız, önünüzde görebiliyorsanız kalın saç tipine sahipsiniz demektir. Bu saç tipinde üç saç katmanı da var. Bu tarz saçlar protein bakımından yüksek olduğu için biraz daha sert olurlar. Protein dediğim şey keratin. Keratin de bir saçımızda bulunan protein. Kimyasal işlemlere karşı biraz daha dayanıklı. Ama dayanıklı derken tabii ki demek istemiyorum ki zarar görmeyecek, görecek. E, çok esnek olmuyor bu saç tipi. Saçın proteinden çok neme ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla kalın telli saçlara protein, keratin maskelerinden çok nem maskeleri yapmak gerekiyor. Daha ağır yağlarla saçınıza bakım yapabilirsiniz. Kalın saç tellerinin proteine hassaslığı biraz yüksek olabiliyor. Dolayısıyla kalın telli saçlarınız varsa Hindistan cevizi yağı kullanmayın. Hindistan cevizi yağını saçınız çok sevmeyecektir. Çünkü Hindistan cevizi saçtaki protein kaybını engellediği için ve bir çeşit protein maskesi gibi etkilediği için saçınıza fazla protein yüklemesi yapıyor ve bu saçınızı sertleştiriyor. Dolayısıyla saçınıza sürdüğünüz yağların da saçınızdaki etkisini iyi bilmek lazım. Hangi yağın hangi saç tipine kullanılacağını iyi araştırmak lazım. Hep söylüyorum ya, Hindistan cevizi yağı benim saçıma iyi gelmiyor diye. Bu yüzden iyi gelmiyor. Çünkü benim saçlarım orta ve kalın arası. Dolayısıyla benim saçımı oldukça sertleştiriyor ve döküyor Hindistan cevizi. Kalın telli saçların ihtiyacı olan şey nem ve protein değil. Protein yüklerseniz saçınıza zararlı olacaktır ve aynı şekilde ince telli saçların ihtiyacı olan şey protein. Dolayısıyla ona da protein bakımları yapmanız gerekiyor. Peki orta ve kalın telli saçlar hangi bakım yağlarını kullanabilir? E, tatlı badem yağı kullanabilir, jojoba. Jojoba mı yoyoba mı diyor doğrusu acaba bilmiyorum. Yoyoba, jojoba. Ben jojoba diyeyim. Siz bana doğrusunu yazın aşağıya. Argan yağı ve avokado yağı kullanabilirsiniz.
İkinci madde saç yoğunluğu. Biri gelip size ya işte benim çok ince saçım var dediği zaman aslında demek istediği şey saç telinin inceliği değil, saçının yoğunluğudur. E, saç yoğunluğunun da üç tipi var. Çok yoğun, normal ve seyrek. Yani bu saçın gürlüğü. Peki saçımızın yoğunluğunu nasıl anlarız? E, mesela saçınızı at kuyruğu yaptığınız zaman at kuyruğunuz nasıl gözüküyor? Bu saçınızın yoğunluğu ile ilgili bir fikir mutlaka verecektir. Ya da saç derinizi ne kadar görüyorsunuz? Mesela şimdi saçınızı ortadan ayırın, hiç ellemeden, yapmadan kafa derinize bakın. Ne kadar gözüküyor? Ya da saçınızı topladığınız zaman kafa deriniz ne kadar gözüküyor? Kafa deriniz daha çok gözüküyorsa saçınız seyrek tarafta, e, hiç hiç gözükmeyen saçlar da var. O daha artık saçın çok fazla yoğun olan saçlar. Benim saçım yine e, orta ve yoğun arasında. Peki saçımızın yoğunluğunu bilmek saç bakımınızı nasıl etkileyecek? Hem saçınızı nasıl şekillendirdiğiniz hem saçınıza kullandığınız ürünlerin hafifliği ya da ağırlığını etkileyecek. Çok yoğun saçlar hafif ürünlerde, ağır ürünlerde kullanılabilir. Fakat saçını şekillendirirken orta ve büyük tutam saça şekillendirme yapması lazım. Çünkü eğer tutamlarınızı küçültürseniz saçınız daha gür olmayacaktır. Sadece daha sıkışmış, böyle daha güzel bir yoğunluk değil ama daha sıkışmış duracaktır. E, tam aksine de seyrek saçlar tabii ki hafif ürünler kullanmalı ve daha küçük tutamlarla saçını şekillendirmeli. Bu saçını daha gür gösterecektir. Eğer saçınızı örerek dalgalandırmak istiyorsanız seyrek saçlar daha ince örgüler, e, yoğun saçlar da daha kalın örgüler tercih etmeli. Ben de tabii yine orta yoğunlukta olduğum için yine ortadayım. İşte or- ortayı anlatmak zor. Her şeyin ortası. üç. Saçın dalga tipi. doksanlı yıllarda bir tane saç stilisti saçın dalga tipini belirlemek için bir tane sistem bulmuş ve bir tablo oluşturmuş. Peki saçımızın dalga tipini nasıl belirleyeceğiz? E, duştan çıktıktan sonra saçınıza hiçbir bakım uygulamayın ve kendi halinde kurumaya bırakın. Saçınız tam kurumadan, yani böyle tam birazcık nemliyken dalga şekliniz belli olacaktır. Saçınızda birden fazla dalga tipi olması oldukça yüksek bir ihtimal. Saçımızın dalga tipi de tabii ki genetik, fakat bunu da yine etkileyen ve değiştiren faktörler var. Öncelikle saçımıza uyguladığımız kimyasal işlemler. Boya, perma, Brezilya fönü. O Brezilya fönü dönüyor değil. Dönüyor, dönüyor. Brezilya fönü dönüyor arkadaşlar, duydunuz mu? Kimyasal işlerin dışında yaş, ergenlik, hamilelik ve kimi hastalıklar saçın dalga tipinin değişmesine sebep olabiliyor. Peki bu dört grup ne? Birinci grup düz saç. İkinci grup dalgalı. Üçüncü grup kıvırcık bukleli. Dördüncü grupta afro dediğimiz çok yoğun kıvırcık. Ama tabii bu kadar değil. Bu dört grup kendi içinde A, B ve C olarak ayrılıyor. Şimdi hepsini kısaca anlatıyorum. Bir, birinci gruptan başlıyorum. Düz saçlılar, kağıdı kaleme aldınız inşallah. <laughs> bir A. Bu saç dümdüz, ince telli, çok çabuk yağlanan, kendinden inanılmaz bir parlaklığa sahip olan yumuşacık bir saç tipi. Bu saça ısıyla e, şekil verseniz bile dalgaları hemen düşer. bir B.
bir, bir B. E, bu bir A'ya göre biraz daha yoğun, biraz daha hacimli bir saç tipi. Yine düz. E, saç telleri biraz daha orta kalınlıkta. Bu saç tipinin de ısıyla şekil alması gerçekten zor. bir C. Bu daha çok Asyalı kadınlarda görünen düz ve e, yoğun dolgun saçlar. bir A kadar parlak değil ve bir A ve bir B kadar şekil alması zor olmayan saçlar. Yani bu saça şekil vermek biraz daha kolay. Eğer saçınız bu gruptaysa size bakım sırlarını anlatıyorum. Şimdi birinci grupta bir A ve bir B zaten son derece parlak ve çabuk yağlanan saçlar olduğu için saç bakımınızdan e, pek çok yağ çıkartmanız gerekiyor. Özellikle esans yağlarını kullanmayı unutun. E, odak noktanız hacim olmalı. Bu grubun kafa derisini temiz tutması çok önemli. Dolayısıyla kafa derinizi temizleyecek, arındıracak bakım maskeleri yapmanız sizin için gerçekten çok yararlı olur. Bu grup e, temizleyici şampuanlara yönelmeli. Özellikle şampuanınızın içinde iyileştirici kil diye geçiyor. Saç, e, şampuanınız içinde kil varsa saçınız çok daha az yağlanacaktır ve çok daha temiz gözükecektir. E, bu, bu saç tipi sülfatlı şampuanlara en çok dayanabilen saç tipi ve saçı daha az yıkamak adına kuru şampuana en çok ihtiyaç duyan saç grubu da bir. E, ben kuru şampuan kullanmayı sevmiyorum, önermiyorum. Ben kuru şampuandansa bebek pudrası yani talk pudrasını size öneririm. Saça nedense çok daha az zararı olduğunu düşünüyorum. Geçiyorum ikinci gruba. Benim grubum. iki A. iki A ne düz ne dalgalı bir saç. Ee, çok hafif bir S şekli var. Bu saça şekil vermek çok kolay. Dümdüz de yapabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla dalgalı da yapabiliyorsunuz ve dalgalar formunu uzun süre koruyor. iki B. iki B dediğimiz saç biraz daha belirgin bir S şekli olan ve kabarmaya biraz daha müsait. Yani o frizz dediğimiz kabarıklığa biraz daha müsait olan saç tipi. iki C dalgalı ve kıvırcık arası. Bu saç nemden çok çabuk etkilenir. E, nemli ortama girdiğiniz zaman hemen saçlarınız kabarır. Ve genelde daha hacimli ve daha iri dalgalı olur. Geliyorum ikinci grubun bakımına. E, ikinci grup saça sahip olanların, yani benim, e, dikkat etmemiz gereken konu her zaman saçımızın dağınık e, durmaması, dalgalarımızın belli olması, derli toplu durması yani. Bizim için en etkili şampuanlar nemlendirici etkisi olan ve özellikle içinde meyve özü olan şampuanlar. Sülfatlı şampuanlar da bizim uzak durmamız gereken bir şampuan tipi. Her saç tipi olduğu gibi. Eğer gün içinde saçınızın kuruduğunu hissederseniz saçınızın uçlarına hafif bir yağ sürebilirsiniz. Bu şekilde dalgalarınız daha belirgin ve daha güzel ve daha sağlıklı duracaktır. Bu grubun duştan çıktıktan sonra saçını hemen kurutmaması çok önemli. Önce saçınızı biraz kendi haline kurumaya bırakın. Eğer aceleniz varsa, kurutmanız gerekiyorsa mutlaka soğukta ya da en düşük ısıda kurutun. Öteki türlü saçınız çok kabaracaktır ve dalgalarınızın şekli çok güzel gözükmeyecektir. Ben şimdi bu tabii benim kendi doğal duştan çıkmış saçım değil, fakat size doğal saçımla harika güzel gözüktüğüm bir video çektim ki dalga yapımı görün diye. Hemen gelsin o.
Ee, biraz önce duştan çıktım. Saçlarım tamamen kurumadı. Birazcık nemli. Saçımın şimdi ne kadar farklı dalgalara sahip olduğunu göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz şu tepemde de var, o frizz. Şöyle çok yoğun kabarık saça da kabarık diyoruz. Buna da kabarık diyor olalım. Bu da kabarık. Ya kabarık diyeyim, frizz bu. Gelelim üçüncü gruba. üç A. üç A saç tipi son derece parlaktır. Harika bir kıvırcık şekli vardır. Çok dolgun ve hacimlidir ve çok kolay şekil alır. üç B. üç B daha küçük kıvrımlı ve daha birleşik bir saç yapısı vardır. Dalgalar, dalga değil, kıvırcıklar S şeklinden çok tribüşon şeklinde inen böyle küçük buklelere benzer. üç C. üç A ve üç B'den aslında çok daha incedir. E, fakat kıvırcıkları daha dar, yani daha küçük olduğu için daha dolgun durur. Ve gelelim bu grubun saç bakımına. Bu grupta en önemli olan şey saçın kıvırcığının ve buklesinin nem dengesini korumaktır. Saç bakım yağları bu saç tipinin en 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 yakın arkadaşı. Bu grup mutlaka ama mutlaka sülfatsız ve silikonsuz şampuan kullanması lazım. Çünkü sülfat ve silikon saçınızın dalgası üzerine bir ağırlık yapacaktır ve buklelerinizin şeklini bozacaktır, ağırlaştıracaktır. Silikon saç teline geldiği zaman saçın üstüne yapışıyor, saçı sarıyor ve saçın içine nem girmesini engelliyor. Bu grupta ikinci grupta olduğu gibi saçını kendi haline kurumaya bırakmalı. E, mümkün, mümkünse hiç kurutmamalı. Çünkü ısı gerçekten buklelere zarar veriyor. Özellikle saç düzleştiriciler e, bu grup için son derece zararlı. Saçınızı ne kadar düzleştirirseniz e, saçınızı o kadar kırıyor ve dalga şeklinizi o kadar bozuyor olacaksınızdır. Ve bu saç tiplerine kısa saç kesimi önerilmez. Çünkü saçınızı ne kadar keserseniz o kadar kıvırcıklaşacak ve kısalacaktır. Ve gelelim son gruba, dördüncü gruba. dört A. dört A saçı böyle ucundan çektiğiniz zaman S formu alan bir kıvırcığı olur ama normal halinde son derece yoğundur. Çok ince ve çok kırılgan bir yapısı vardır. dört B. Bukleler Z şeklindedir. Bu saç da son derece kırılgandır. Ve dört C. dört C'nin belirli bir dalga tipi yoktur. Bakımı en zor saç tipidir. Taraması çok zordur, şekillendirmesi çok zordur. Genelde işte bu en afro dediğimiz saç tipi dört C'dir. Gelelim bu grubun bakımına. Ee, yine üçte olduğu gibi ve ikide olduğu gibi saç bakım yağları bu saç tipinin gerçekten yakın arkadaşı. Fakat saç çok kolay yağlanmadığı için uzun aralıklarla saçı yıkamadan gidebilirsiniz. Bu saç tipinin omuzdan daha kısa kestirilmesi önerilmez çünkü çok fazla kabaracaktır. Bu da yine diğer bütün dalgalı tiplerde olduğu gibi kendi halinde kurumaya bak-, bırakmak gerçekten çok daha iyi bir sonuç verecektir. Evet, saçın dalga tipi de böyle. Şimdi hemen bir sonraki konuya geçiyorum. Saçın proteini olan hassaslığı.
Sağlıklı saçlar yüzde seksen sekiz protein ve yüzde on iki sudan oluşur. Protein saça dayanıklılık ve şekil verirken nem canlılık ve elastikiyet katar. Nem ve protein dengesi bozulduğunda saçlar sağlığını kaybeder. Saçımızda bulunan en güçlü protein keratindir ve en çok tercih edilen protein bakımı keratin bakımıdır. Her saç proteini sevmez. Saçınızın her zaman proteine ihtiyacı olmaz. E, protein bakımı yaptığınız zaman saçınızı gözlemleyip nasıl tepki verdiğini görmeniz gerçekten çok önemli. Peki protein bakımı ne işe yarıyor? Saçınızın her telini sarıyor, boşlukları dolduruyor e, ve saçı kırılmalara karşı e, koruyor. Yani saçın dış zarını güçlendiriyor. Dış zar bu arada cuticle dediğimiz, Türkçesi kütü, kütükil, kütükül, kütükül, kütikül. İzninizle buna saçın dış zarı ya da İngilizcesi olarak cuticle demek istiyorum. Mazur görün çünkü yüz defa yani söyleyeceğim bu kelimeyi ve hepsini de yanlış söyleyeceğimden çok çok eminim. Peki protein bakımı ne sıklıkla yapılmalı? Protein bakımı çok sık yapılması gereken bir bakım değil. dört hafta ile sekiz hafta arasında yapılması lazım. Eğer saçınızın çok proteine, proteine ihtiyacı varsa dört haftada bir, eğer e, proteini yüksek, nemi az saç grubundaysanız sekiz haftada bir yetecektir. Mesela saçınızda yeteri kadar protein varsa ama nem yoksa saçınız ıslakken böyle bir çamurumsu, sakızımsı, böyle bir yapışık halde olur. Ya da tam tersi saçınızda çok nem ve az protein varsa o zaman saçınız son derece cılız ve cansız gözükecektir. Saçınızın proteine ihtiyacı olup olmadığını şu şekilde test edebilirsiniz. E, saçınızın iki tarafını da böyle iki yandan ayırın. E, saçınızı nemlendirin ve bir tarafına protein maskesi yapın. Eğer protein maskesi yoksa e, yumurta kullanabilirsiniz. E, saçınıza sürün. E, işte ne kadar bekleteceksiniz, on dakika, on beş dakika, yirmi dakika bekletin ve daha sonra saçınızı beraber, iki tarafla beraber yine yıkayın, temizleyin ve protein sürdüğünüz kısmın nasıl hissettiğine bakın. E, protein sürdüğünüz taraf e, sert ve kuruysa, e, o tarafta dökülmeniz normalden fazlalaştıysa saçınız büyük ihtimalle proteine karşı hassas demektir. Ama bu demek değil ki hiçbir zaman protein maskesi yapmayacaksınız. Her saçın proteine ihtiyacı var. Fakat kendi saçınızı tanıyarak ne aralıklarla ihtiyaç duyduğunuzu anlayabilirsiniz. Saçınızın proteine mi yoksa neme mi ihtiyacı olduğunu anlamak için de şöyle küçük bir test yapabilirsiniz. Bir tane saç telinizi alın. Artık kopartacağız. Başka şey yok. Ben de bir tane kopartayım. Saç telinizi koparttınız, tuttunuz. Şöyle hafifçe saçınızı esnetin. Eğer esniyorsa, kopmuyorsa, benimki kopmuyor, saçınızın neme ihtiyacı vardır. Ama eğer hemen kırılıyorsa ve kopuyorsa saçınızın ihtiyacı olan şey proteindir. Tabii çok çekmeyin çünkü sonuçta saç çok da esneyen bir şey değil. Bak koptu. Peki saçımıza bir ürün alıyorken içinde protein olup olmadığını nereden anlayacağız? E, içindekiler listesine bakacağız. Eğer oradan Yazıyorsa o proteinli bir ürün demektir. Ya da genelde onarıcı, yeniden yapılandırıcı, güçlendirici terimleri kullanılıyorsa büyük ihtimalle içinde protein daha fazla olan saç bakımlarına bakıyorsunuz demektir. Yani bu değişkenlik gösterse de genelde proteine hassas olan saç tipi sağlıklı, kalın telli, düşük nem kapasiteli saçlar. Şimdi nem kapasitesini diyecekseniz sizi hemen bir sonraki videoya alacağım. Çünkü zaten bu video bitti. Bu videoda anlattıklarımla ilgili sorularınız varsa mutlaka bana yazın. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır anlattıklarım. Çünkü saç tipinizi genel olarak bu anlattıklarımı bildiğiniz zaman az çok hangi ürünleri kullanıp hangi yağları kullanıp kullanmamanız gerektiğini biliyor oluyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve sizi hemen ikinci videoya bekliyorum.